Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim ve daha da eski Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar buradan Chrome'a, Google'a giriyorsunuz. Yani Chrome, Google'a hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi Chrome'a, Google'a giriyorsunuz. Burada bir dakika. Google'a giriyorsunuz. Buradan Google'dan ara tuşuna basıyorsunuz. Ara tuşuna bastıktan sonra buradan Magic Brawl yazıyorsunuz. Magic Brawl. Sonra burada ilk çıkan Magic Brawl GG'ye basıyorsunuz. Şurada gördüğünüz bakın Magic Brawl yazısına tıkladıktan sonra bakın şurada Download yazısı yazıyor. Bakın şurada Download yazıyor. Bunu indirebilirsiniz. Ve daha da eski bir Brawl Stars için şurada Download yazıyor. iOS'lar için oluyor mu bilmiyorum ama şurada Download yazıyor. Burada adımları var. Burada bilmem ne linkleri var. Bakın bastığınız an şuraya bastığınız an iniyor. Hatta ben bir göstereyim, ben indirmeyeceğim ama. Bakın. Bakın indirmek istiyor musunuz diyor. Siz indirebilirsiniz. Mesela Retro Brawl'a bastığım zaman, şuraya bastığım zaman zaten otomatikmen iniyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutma.